Sen az önce küfrediyordun sanki. Bir daha etsene.
Küfür etmiyor. Yo, neden? Ne yaptım? Valla ciddi diyeyim, Spotify'dan bir tane arkadan şey açtım ya, panik atakla ilgili kendimi iyi hissetmek için, hiç kimse duymuyor.
Bakın şimdi. Bu taraftan.
Birazcık ilgi
Ben kaçar.
Ben mi?
Ufak ufak.
Yok be. Ne ilgisi?
Ufak yani, ufaktan öyle sezdim yani.
Neden ilgi kasmaya çalışıyorsun? Bir neden söyle.
Jet sen başta iyi gibiydin ya.
Dedim ya valla şey böyle panik atağım tuttu orada, sonra bıraktım. Gerçi AFK kalacaktım da dedim AFK kalmayayım.
Sövmezdik, kalabilirsin.
Al al al. Tüm ilgiler senin, al.
Orada.
Lan ne ilgisi amına koyayım ya. İlgi kasacak birisine mi benziyorum? Bu kızlar, bu Türk kızları ne yaptı size ya? Çok mu ilgi istediler sizden?
Ah o Türk kızları var ya.
Amına koyayım.
Dikkat. Dikkat. Ben kaçar. Alın size. Yürü. Spike bende. Ben kaçar. Kestirmeden. Sıradaki. Dikkat. Sıradaki. Öldü. Bu dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört. Bu üç. Bitti.
Spike.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Göz kırptın. Yerdesin. Beni. Ben. Hadi hadi hadi. Çok yavaşsın. Hadi hadi. Çok yavaş. Hadi bakalım.
Ananın yorganın altına gireyim ben.
Bak hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Jet bir body yedi.
Aferin sana. Yerde. Sıradaki.
O da şeyde abi.
Yerde. Çok yavaş. Hadi bakalım.
Sage kaldır bak, kaldır kaldır.
Hoş geldiniz.
Senin ben annenin var ya yatakta yatağın altına gireyim ya.